Türk Borçlar Kanunumuzun yedinci maddesi şu şekildedir. Madde yedi, ısmarlanmamış bir şeyin gönderilmesi öneri sayılmaz. Bu şeyi alan kişi, onu geri göndermek veya saklamakla yükümlü değildir. Başlık. T B K'nın yedinci maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. birinci kısım, Genel Hükümler birinci bölüm, Borç İlişkisinin Kaynakları birinci ayırım, Sözleşmeden Doğan Borç İlişkileri. Madde başlığı şu şekildedir: Sözleşmenin kurulması, ısmarlanmayan şeyin gönderilmesi. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun yedinci maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nda yer verilmeyen, ısmarlanmayan bir şeyin gönderilmesi, kenar başlıklı yeni bir maddedir. Tasarının iki fıkradan oluşan yedinci maddesinde, ısmarlanmayan şeyin gönderilmesi düzenlenmektedir. Maddenin birinci fıkrasında, ısmarlanmamış bir şeyin gönderilmesinin öneri sayılmadığı ve bu şeyi alan kişinin, onu geri göndermek veya saklamakla yükümlü olmadığı belirtilmektedir. Böylece, bu tür taşınırları posta kutusunda veya kapısının önünde bulan ya da başka bir yolla alan kişilerin, bunları geri göndermemesi, saklamaması hatta kullanması sebebiyle, taraflar arasında örtülü irade açıklaması sonucunda bir sözleşme ilişkisinin doğmasının mümkün olmadığı ifade edilmiştir. Maddenin son fıkrasında ise, ısmarlanmamış bir şeyin yanlışlıkla gönderildiği açıkça anlaşıldığı takdirde, onu alan kişinin, dürüstlük kurallarının bir sonucu olarak, uygun bir sürede, durumu gönderene haber vermesi gerektiği öngörülmüştür. Maddenin düzenlenmesinde beş Ekim bin dokuz yüz doksan tarihli Federal Kanunla kaynak İsviçre Borçlar Kanunu'na altı A maddesi olarak eklenmiş olup, bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir tarihinden beri yürürlükte olan düzenlemeler göz önünde tutulmuştur. Kaynak İsviçre Borçlar Kanunu'nda üç fıkradan oluşan söz konusu maddenin, ilk iki fıkrası birleştirilerek, iki fıkra halinde tasarıya alınması uygun görülmüştür. T B M M tartışma ve kabul metni. yedinci maddenin başlığını okutuyorum. dördüncü. Ismarlanmayan şeyin gönderilmesi. Madde yedi. Başkan madde üzerinde iki adet önerge vardır. Önergeleri önce geliş sıralarına göre okutup sonra aykırılık sırasına göre işleme alacağım. İlk önergeyi okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan üç yüz yirmi bir sayılı Türk Borçlar Kanunu tasarısının yedi N C İ maddesinin ikinci fıkrasının madde metninden çıkartılmasını arz ederiz. Mustafa Elitaş. Başkan ikinci önergeyi okutup aykırı olanı işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının yedinci maddesinde yer alan öneri ibaresinin yerine teklif ibaresinin eklenmesini.
İkinci fıkrasında yer alan, onu alan kişi, uygun bir sürede gönderene haber vermek zorundadır. İbaresi yerine, onu alan kişi, kendisi için ağır bir külfeti gerektirmiyorsa, uygun bir sürede gönderene haber vermek zorundadır. İbaresinin yazılmasını. İkinci fıkranın devamına, alan kişi, yanlışlıkla gönderilen şeyi korumak ve haber vermek için yaptığı masrafları talep etme hakkına sahiptir. Bu masraflar kendisine ödeninceye kadar hapis hakkı kullanabilir, cümlesinin eklenmesini arz ve teklif ederiz. Faruk Bal. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İ Y İ M A Y A, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan Hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan konuşacak mısınız, gerekçeyi mi okutayım? Faruk Bal, Konya, konuşacağım. Başkan önerge üzerinde söz isteyen Faruk Bal, Konya Milletvekili. Buyurun Sayın Bal. Faruk Bal, Konya, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, madde iki fıkradan ibarettir. yedi, N C I maddenin birinci fıkrası, günlük olarak karşılaştığımız, ısmarlama halinde, ısmarlanmamış olduğu halde adrese gönderilen eşyaların kabulüyle ilgilidir. Bu madde, dolandırıcıların, insanların hüls ve saffetinden yararlanarak çıkar sağlamak isteyen organize kuruluşların sıkça kullandığı ve Türkiye'nin dört bir tarafında insanları mağdur ettiği bir konuyu kanun olarak düzenlemek suretiyle buna engel olmaya çalışmaktadır. Elbette ki böyle bir düzenlemenin gereği vardır ancak mevcut düzenleme eksiktir. Niçin eksiktir? Maddenin ikinci fıkrasında, ısmarlanmamış bir şeyin yanlışlıkla gönderildiği açıkça anlaşılırsa, onu alan kişi, uygun bir sürede gönderene haber vermek zorundadır denilmektedir. Yanlışlıkla alan kişi bunu aldıktan sonra gönderene haber vermek mükellefiyeti ile sorumlu tutuluyor ise, bu takdirde, doğal olarak bunu gelip alınmasını da beklemek suretiyle bir külfete de tabi tutulacaktır. Yani, ısmarlanmamış bir şeyi yanlışlıkla alan kişi gönderilmiş olan eşyayı saklamakla da mükellef olacaktır. Hiçbir kusuru, hiçbir kabahati olmadan, kendisinin belki de maddi yönden bir takım imkanlarından yararlanmak isteyenlerin başvurmuş olduğu böyle bir düzene muhatap olan kişi böyle bir mükellefiyete tabi kılınır ise, o takdirde buradan kendisine bir hakla doğması gerekmektedir. İşte doğması gereken hakkın, o ısmarlanmamış eşyayı gönderme veya saklamayla ilgili yaptığı masrafların üzerinde hapis hakkı kullanılmak suretiyle yerine getirilmesi icap etmektedir. Bu, hak ve mükellefiyetin dengelenmesi ilkesine uygundur. Bu dengelenmeyi, hakkı ve mükellefiyeti dengelemeyi bundan önceki maddelerde iktidar partisinin sayın milletvekilleri reddettiği önergelerle pek yerine getiremedi, burada yerine getireceğini ümit ediyoruz çünkü bu madde dolandırıcılığa karşı, postayla soyguna karşı, insanlarımızın gönderilen tencere, tabak, kitap, kaset gibi eşyalarla soyulmasına karşı, soyguna muhatap olacak kişilerin elde edebileceği bir hapis hakkıyla ilgilidir.
Bu hapis hakkının tanınması hukukun doğal sebebidir. Bu sebebi yerine getirmek, Yüce Meclis'in görevidir. Bu görevi yerine getirebilmek için bu önerge verilmiştir. Yüce Meclis'in takdirini biraz sonra göreceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. M H P sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Bal. Önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutup işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan üç yüz yirmi bir sayılı Türk Borçlar Kanunu tasarısının, yedi, N C I maddesinin ikinci fıkrasının madde metninden çıkartılmasını arz ederiz. Mustafa Elitaş, Kayseri ve arkadaşları. Başkan Komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İ Y İ M A Y A, Ankara, Yüksek Heyet'in takdirlerine bırakıyorum efendim. Başkan Hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılıyoruz Sayın Başkan. Başkan Kayseri Milletvekili Sayın Mustafa Elitaş, önerge üzerinde söz istiyor, buyurun. Mustafa E L İ T A Ş, Kayseri, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Türk Borçlar Yasası'nı konuşuyoruz, uzun zamandır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olan, Adalet Komisyonu'ndan geçmiş. Çalışma sürecine baktığımız zaman on yılı aşkın bir süredir değiştirilmek üzere karar oluşturulmuş, ancak bugünlere kısmet olan bir süreci yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu yasayı görüşürken, muhalefet partisi milletvekillerinin burada bu kürsüde görüşlerini ifade ederken yasa üzerinde, teknik bir yasa olduğunu, toplumda büyük bir kesimi ilgilendirdiğini, bu teknik yasayı yaparken, daha önce de yaptığımız temel yasalarda olduğu gibi gelin birlikte ortak bir uzlaşma komisyonu kuralım, bu önergelerle birlikte değerlendirme yapalım, şeklinde önermeleri oldu. O zaman burada komisyon sırasında oturan Sayın Bakan ve Grup Başkan Vekili olarak ben, muhalefet partilerinden milletvekili arkadaşlarımıza dedik ki, biz, genel kabul görmüş hukuk deyimlerini, terimlerini değiştirmenin belki uygulayıcıları açısından farklılıklar. Bunlar mecburiyetten dolayı, mesleklerinden dolayı zorluklarla karşılaşırlar, ama aşarlar, ama sadece başına geldiğinden dolayı bunu bilen, bunu hatırlayan insanların zorlanmasından, genel kabul görmüş hukuk terimlerinin değiştirilmesi konusunda biz de karşıyız dedik. Nitekim, Sayın Ünlütepe'nin, birlikte imzaladığımız önergesini tartıştık, komisyon başkanımızla, yetkililerle tartıştık, uygun olduğu kanaatine vardık. Değerli milletvekili arkadaşlarımıza, Milliyetçi Hareket Partisi grubuna gittik. Deyimler ve terimler konusunda uzlaşma, anlaşma yapmamız gerekir. Perşembe günü bir heyet oluşturalım, salı gününe kadar bunu gerçekleştirsinler, bu deyimi yapalım, dedik. Sayın Bal ilk etapta kabul etti, arkasından dedi ki, bana bir yazı verdi, bu yazıda, madde numaralarını da değiştirmemiz lazım. Madde numaralarını değiştirmediğimiz takdirde cinayet olur, şeklinde bir hukuk adamının söylediği bir konuyu gündeme getirdi.
Kendisine şunu söyledik, dedik ki, mevcut yasa, şu anda yürürlükte olan yasa beş yüz elli madde, bizim yapmaya çalıştığımız yasa da altı yüz elli madde. Bu yasada, diyelim ki yüz onuncu maddeden sonra bir değişiklik oldu. Ne diyeceğiz? yüz on, A diyeceğiz, yüz otuzda oldu, yüz otuz, A veya yüz otuz, B diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, yeni yapılan bir hukuk sisteminin yüz on, A'sı, yüz on, B'si olmaz. Bununla ilgili, eğer biz bu süreci yaparsak, bu süreç, içerisinden çıkılmaz hale gelir. Dedik. Sayın Bal ve arkadaşları, bize on beş günlük süre verin, biz bunu yapmaya çalışalım. Ama kelimeyle ilgili kısımda, sözcüklerle ilgili olan kısımda biz Adalet Bakanlığı'na teklif ettik, bunu yapalım, genel kabul görmüşü ortadan çıkarmayalım. Medeni Kanun'a, iki bin bir yılında bu parlamento tarafından onaylanmış Medeni Kanun'a paralel olarak yapılan düzenlemelere bağlı kalmak kaydıyla, Türk Borçlar Yasası'ndaki kavramları korumaya gayret edelim. Dedik. Şimdi, bununla ilgili nasıl ki elli yedi N C İ hükümet döneminde yapılmış Türk Medeni Kanunu'na paralelliği sağlama mecburiyetimiz varsa, o dönemde yapılan ki sekiz yıldır uygulanan bir kanun artık kabul görmüş hale geldiğinde, tekrar sekiz yıl öncesine dönüp o kelimeleri ve kavramları yeniden öğretmemek, yeniden kavram kargaşası ortaya çıkarmamak için bütün yasanın temelini yapalım dedik. Sayın Bal, haklı olarak şunu ifade ediyor olabilir, icap ve kabul. Bu, uzun yıllardır kabul edilen, uzun yıllardır olan ama, icapın Türkçedeki karşılığının olmadığını, vitrindeki bir malla ilgili etiketin icap sayılacağını, benim de bir müşteri olarak, bir tüketici olarak onu kabul ettiğim anda, mağaza sahibinin, benim vardığımda onu vermek mecburiyetinde olduğunu okuduk, gördük, uygulamada da böyle olduğunu biliyoruz ama karşılamadığını ifade ediyor. Ne demişiz? Öneri, demişiz. Sayın Bal, teklif olarak ifade ediyor. Arkadaşlar, ikinci kısmın üçüncü maddesi, icap ve kabulü, öneri ve kabul, haline getirmiş. Artık bundan sonra, genel kurul bunu, öneri, olarak kabul ettikten sonra, diğer maddelerde de teklif halinde iddia etmenin, ısrar etmenin bir anlamı olmadığını kabul ediyorum. Hala açık yüreklilikle söylüyoruz, eğer genel kabul görmüş madde metinleri kavramları üzerinde halk tarafından, uygulayıcılar tarafından birlikte yapabileceğimiz bir şeyimiz varsa onu değerlendirelim, yapalım, gayret edelim. Neye bağlı? Şarta bağlı. Sizin zamanınızda, iki bin bir yılında çıkan Türk Medeni Kanunu'ndaki deyimlere bağlı kalmak üzere bunu da yapalım diyoruz. Bu konuda teklifimiz açık. Nitekim, Sayın Ünlütepe. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan Sayın Elitaş, lütfen toparlayınız. Mustafa Elitaş, devamla, Sayın Başkan, bitiriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubundan Sayın Ünlütepe ile iki konuda mutabık kaldığımızı ifade ediyorum. Bakın, bu yedi N C I maddede, bilgimiz dahilinde olmayan, bize gönderilen mallar var ya, eskiden kanunda sekiz gün içerisinde itiraz etmediğiniz takdirde kabul etmiş sayılırdınız ve ödemek mecburiyetindeydiniz. Şimdi, bunu, kötü niyetli olan insanların, kötü niyetlerinden dolayı bu işlemlerinin kendilerine haklı bir kazanç elde etmesini engellemek, iyi niyetli ama kanunu bilmeyen Hani, kanunu bilmemek mazerettir, değildir diye bir hüküm var ya, kanunsuz suç ve ceza olmaz İlkesi, arkasından da, kanunu bilmemek mazeret değildir İlkesi. İşte, biz, ondan dolayı, mağdur olan insanların korunması amacıyla, ısmarlanmamış bir malın yanlışlıkla gönderildiği konusunda, bunu iade etmeyen, hukukta, makamlarda, yargıda ihtilafın ortadan kalkmasını sağlamak amacıyla, artık ısmarlanmamış bir malı birine gönderirken şirketlerin, kurumların daha ciddi olmaları, daha ciddi davranmayı düşünmeleri amacıyla ikinci fıkranın kaldırılması konusunda birlikte bir karar verdik. Önergemizin kabulünü rica ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. A K Parti sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Elitaş. Oktay Vural, İzmir, Sayın Başkan. Başkan buyurun Sayın Vural. Oktay Vural, İzmir, biraz önce, bir hatip konuşurken, hatibi uyararak, önergeyle ilgili konuşun, dediniz ama beş dakika boyunca bir başka milletvekiline sataşmada bulunan ve maddeyle, önergeyle hiç ilgili olmayan bir konuşma hakkında en ufak bir uyarınız olmadı. Başkan buyurun. Siz uyardınız Sayın Başkan. Oktay Vural, İzmir, dolayısıyla, tutumunuzda parti yandaşlığının mı, yoksa aynı yörenin milletvekili olmanızın mı etkili olduğu konusunda tereddüt oldu. Başkan teşekkür ederim Sayın Oktay. Böyle bir usul yok. Oktay Vural, İzmir, bundan sonraki durumlarda, lütfen, iktidar partisi de olsa aynı uyarıda bulunun. Başkan ben gereken uyarıyı yapıyorum. Faruk Bal, Konya, Sayın Başkanım. Başkan buyurun Sayın Bal. Faruk Bal, Konya, Sayın Başkan, Sayın Hatip biraz önce konuşurken, ismimden de bahsederek gerçek olmayan hususları ifade etmiştir. Onu düzeltmek için söz istiyorum. Başkan neyi söyledi, Sayın Bal? Gerçek olmayan husus. Faruk Bal, Konya, yazılı olarak. Oktay Vural, İzmir, ismini zikretti. Başkan Sayın Vural, Sayın Bal'a müsaade eder misiniz? Oktay Vural, İzmir, ediyorum. Buyurun. Başkan Sayın Bal'a soruyorum, neyi ifade etti? Yani bunu da mı sormayalım? Oktay Vural, İzmir, sorun. Başkan soruyoruz. Bir saniye. Faruk Bal, Konya, beni dinliyorsunuz Sayın Başkan. Başkan cevap versin Sayın Bal. Oktay Vural, İzmir, dinlemediniz ki önergeyi. Faruk Bal, Konya, şu anda beni dinliyorsunuz Sayın Başkan. Beni dinliyorsunuz. Başkan ama sizi dinletmiyor, Sayın Vural müdahale ediyor. Onun için. Faruk Bal, Konya, onun konuşması bitti, beni dinliyorsunuz şu anda. Sayın Hatip ismimden beş defa bahsederek gerçek olmayan hususları ifade etmiştir. Gerçekleri izah edeceğim. Başkan buyurun Sayın Bal. dokuzuncu S A T A Ş M A L A R A ilişkin konuşmalar. birinci. Konya Milletvekili Faruk Bal'ın, Kayseri Milletvekili Mustafa Elitaş'ın, şahsına sataşması nedeniyle konuşması. Faruk Bal, Konya, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi, esasında bir güven kurumudur, milletvekillerinin birbirleriyle konuşurken, birbirlerine güvenmesi gereken bir kurumdur.
Konuşmaların yanlış bir şekilde Meclis Genel Kurulu'na aktarılması da güvensizliğin eseridir. Mustafa Elitaş, Kayseri, çok doğru. Tutanaklara bakalım, konuştuklarımız belli. Faruk Bal, devamla, şimdi, bizim, bu kanunun olgunlaştırılmasına ilişkin M H P grubu olarak ciddi bir katkımız olmuştur, olmasını da arzu ettik. Dolayısıyla, yasanın dili ve maddelerinin bütünlüğünün bozulmasının yanlış olduğunu ifade ettik. Sayın Elitaş da olabilir ama pek çok, A K P grubuna mensup milletvekilleri bunların doğru olduğunu söylediler. Bu doğru olan hususlarda bir ortak akılla sonuç alalım konusu da ifade edilmiştir. Buraya kadar doğru ama ben hiç kimseye, on beş gün süre verin, biz bu. Mikrofon otomatik cihaz tarafından kapatıldı. Başkan lütfen tamamlayınız, buyurun. Faruk Bal, devamla, işi hallederiz. Demedim, bir. iki, bana yazılı olarak verin. Şeklinde bir ifadede bulunmadım. Bizim yaptığımız işin tamamı bu kanunu olgun hale getirebilmek için muhalefet olarak üzerimize düşen görevi yerine getirmekti. Nitekim, Sayın İma'ya ve bu tasarıya katkıda bulunmuş olan Sayın Hukuk Fakültesi öğretim üyeleriyle beraber hakimevinde bir toplantı yapılmıştır. Bu toplantıda da düşüncemizi açık olarak ifade ettik, daha sonra da C H P grubuyla bir toplantı yapılacaktı, nasıl bir toplantı yapıldığından da haberdar değiliz. Şimdi, bütün bunları alıp bu eksikliklerin, bu yanlışlıkların bu şekilde kabul edilmesinin gerekçesini bizimle görüşmenize bağlıyorsanız Sayın Elitaş, bu, güven yaratan bir durum değildir. Bu durumu yüce heyetin bilgisine sunmak istedim. M H P sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum. Önergeyi. Hüseyin Yıldız, Antalya, karar yeter sayısı istiyorum. Mustafa Elitaş, Kayseri, Sayın Başkanım. Başkan buyurun Sayın Elitaş. Mustafa Elitaş, Kayseri, Sayın Başkan, Sayın Milletvekili burada, güvenilmez biri olduğumu ifade ederek. Faruk Bal, Konya, öyle bir şey söylemedim. Mustafa Elitaş, Kayseri, bakınız, Sayın Grup Başkan Vekili ile birlikte yaptığımız konuşmayı, güvenilmez biri olduğumu ifade etmeye çalıştı. Ben, hem kendileriyle hem Sayın Şandır'la yaptığım konuşmaları ifade ediyorum. Adalet Bakanımız da böyle bir şeyin yapılmasını, orada, Türk Medeni Kanunu çerçevesinde hangi sözcükler, hangi deyimler geçtiyse ona paralel olarak bir şeyi yapmamızı iddia ederek yapalım, çalışma yapalım, dedi. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Elitaş. Mustafa Elitaş, Kayseri, nitekim, bununla ilgili yaptık. Onunla ilgili de hala yapacağımızı da ifade ediyoruz ama geçmiş olan meseleleri, farklı olan şeyleri tekrar gündeme getirmenin güvenle alakası yoktur diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Başkan teşekkür ediyorum. Tutanaklara geçti sözleriniz Sayın Elitaş. sekizinci. Kanun tasarı ve teklifleri ile K O M I S Y O N L A R D A N. Gelen diğer işler, devam. A. Kanun tasarı ve T E K L I F L E R I, devam. İkinci. Türk Borçlar Kanunu Tasarısı ve Adalet Komisyonu Raporu, bir bölü dört yüz doksan dokuz, S, sayısı, üç yüz yirmi bir, devam.
Başkan önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmiştir. Kabul edilen önerge doğrultusunda yedi N C I maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Hüseyin Yıldız, Antalya, Başkan, karar yeter sayısı istemiştik. Başkan kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir. Hüseyin Yıldız, Antalya, Sayın Başkan, karar yeter sayısı istemiştik, biz kale alınmıyor muyuz? Başkan Sayın Milletvekili, duymadım inanın ki. Hüseyin Yıldız, Antalya, öyle mi? Başkan evet. Hüseyin Yıldız, Antalya, biraz daha yüksek sesle söyleyeyim o zaman. Başkan hayır, elinizi kaldırdığınızı gördüm ama ne söylediğiniz duyulmadı. Hüseyin Yıldız, Antalya, tamam, ben biraz daha yüksek sesle söylerim. Başkan iyi olur.